Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine PK XD oynuyoruz. PK XD'de Cadılar Bayramı güncellemesinin oyununu oynamamıştık arkadaşlar. Şimdi bu videomuzda onun oyununu çekeceğiz.
Evet.
Birlikte hayalet toplayacağız. O zaman videomuza başlayabiliriz.
Videomuza geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim.
Hadi geçelim arkadaşlar. Evet, şimdi ilk önce Cadılar Bayramı güncellemesinin oyununa bakalım.
Evet.
Gel anneciğim, birlikte girelim arkadan.
Gel arkada oyun.
Şurada. Arkadaşlar bu arada kıyafetleri de topladık.
Evet.
Şöyle çok güzel görünüyor kıyafetlerini.
Çabuk.
Ben çok beğendim.
Evet, çok güzel.
Gördüğünüz gibi çok şirin. Çantası falan çok tatlı.
Evet. <laughs> Çok korkunç.
Şimdi balkabak arabasını ben çok istiyorum arkadaşlar. Hoşuma gitti. Bakalım hep birlikte balkabak arabasını da alacağız.
Evet. Anne hızlı ol. Arkadaşlar bu oyun biraz korkunç bir anda önünüze çıkıyor.
Evet arkadaşlar, küçük arkadaşlarımız izlerlerken biraz korkabilirler. Korkunç yerlerini de kapatmaya çalışacağım.
Ama o kadar da böyle patlatıcı korkunç.
Çok fazla, evet öyle değil ama yine de küçükler belki korkabilirler.
Evet.
Şöyle biraz gidelim.
Burada arkadaşlar kitapları bulmaya çalışıyoruz. Kitapları bulmaya çalışırken de bizi iskelet gibi biri kovalıyor.
Evet, canavar var. Ondan kaçmaya çalışıyoruz. Kitapları toplamaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Ah, bir tanesini buldum.
Ne ara ya?
Şimdi bakalım şuna yakalanmadan gidebilecek miyiz?
Evet, ben kapıdan sıkıştım.
Umarım gelmeden gidebilirim arkadaşlar.
Evet. Çok yakışıklı buldum.
Evet, evet.
Geliyor mu? Yok, gelmiyor.
Şu an gelmiyor ama ben <laughs> dönüyorum şu an.
Annem korkuyor.
Evet, tamam. <laughs> Buldum, bir tanesini koydum.
Ya ben daha sıfır buldum. Hiç bulamadım yani.
Evet.
<laughs> Sıfır buldum.
Sıfır buldum. Bakalım inşallah geçebiliriz.
Arkadaşlar ben hiç bulamıyorum ya. Aa, orada dinozoru gördüm.
Ne?
Bana doğru koşuyor. Dinozor var. Kapı kapandı. Kaldım burada. Öleceğim. Öleceğim. Öleceğim.
Kaçamadın mı?
Ölmedim.
Kitap aldın mı?
Kitap yoktu ki.
Yok muydu?
Yok, bulamıyorum ben.
Arkadaşlar siz nasıl buldunuz oyunu? Beğendiniz mi? Bence birazcık ürkütücü olmuş oyun.
Ya.
Ya bu kadar korkunç yapmasalardı bence daha güzel olur.
Bana çok yakın geldi geldi ve oh. Oh.
Ah, dibimde. Ah.
Evet, yine galiba toplayamayacak mıyız? Çünkü bayağı bir vaktimiz azaldı. Hah, buldum. Eyvah, geliyor arkadaşlar. Geliyor arkadaşlar. Uyuyor. Burada uyuyor. Bak.
Evet, onu ben gördüm işte.
Eyvah. <laughs> Hemen kaçmamız lazım buradan.
Uyuyor. Ben bir tanesini topladım. Toplayacağım.
Eyvah eyvah. Eyvah burada ya. Geliyor, olamaz.
Yakalandın mı?
Olamaz olamaz. Şunun içine girebiliyor muyuz acaba?
Sakın yakalanma.
Giremiyoruz ve yakalandım arkadaşlar. Maalesef yakaladılar.
Hayır. Beni izle.
<laughs> Seni izleyeyim. Meva'yı izleyelim. Evet Meva koş.
Orada, arkada.
Hadi bakalım.
Ay, yakalanmak istemiyorum. Kapı kapandı.
Çabuk çabuk çabuk.
Hayır.
Yanında mı arkanda mı?
Hayır.
Yo değil.
Bilmiyorum. Ama korkuyorum.
<laughs> Hadi. Ya çok az süremiz kaldı.
Daha bir tane daha bulacağız.
Onu da benim düşürdüğüm galiba o.
Evet. Ya.
O bak o yo, nerede o acaba? Nerede? Çok yakında düşürmüştüm.
Şu arkada, arkada, arkada.
Hadi.
Yetmeyecek, yetişmeyecek.
Galiba olmayacak. Her şeyde o bir tane oda var ya. Tüh olmadı arkadaşlar ya.
Yetişmiyor. Ay, yok artık, nerede unutmuşsun ya?
Süremiz bitti.
Vay vay.
Süremiz bitti. Bir tanesi aldı ama yetiştiremedi.
<laughs> Ya.
<laughs> Ya elinde koymamış ki. Bilerek mi koymadı? Ya da yetiştiremedim bilmiyorum.
Ya yok artık.
Olmadı arkadaşlar maalesef.
<laughs>
<laughs> Kaybettik.
Evet. Tak tak tak.
Hmm. Şimdi o zaman bakalım ne kadar kalmış.
Alalım alalım.
Benim şunu elmastan almak istiyorum ben o zaman.
Oluyor muyuz?
Elmastan aldım çünkü ben bu arabayı çok merak ediyorum arkadaşlar. Çok hoşuma gitti.
Evet annem tatlı olun. Böyle üzerine biniliyor.
Aldım.
Yes annem üzerine biniliyor. Öyle uçuyorsun.
Aldım. Ama burayı açamadım. Buraya şeymiş, premium olanlar açılıyormuş.
Oraya da geçebiliriz.
E tamam aldım mı şimdi ben onu kabak arabayı?
Evet. Araçlara gir. Ha.
Bakalım arkadaşlar nasılmış.
Geldim.
Aa! <laughs> Arkadaşlar nasıl?
Sen mi aldın?
Çok sevimli. Aldın mı? Neredesin?
Evet. Aldım, dur geliyorum.
Gel bakalım yarış yapalım seninle.
Evet.
Kabak arabası aman kabak arabası diyorum.
Oha! Çok iyi.
<laughs> Gel.
Nereden nereye kadar?
Nereye yarış yapalım gel.
Buradan
Sonuna kadar hadi.
şu sonuna kadar mı?
Evet sonuna kadar yarış yapalım.
Tamam. 3, 2, 1.
Hadi başla. Niye geriden başladın?
Hayır, ben öndeyim.
<laughs> Ha, nasıl hızlandın? Ha?
Aşağıda bir şey var orada. <laughs> Hayır.
Ha? <laughs> Sonuna kadar.
Sana
Hadi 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 ve kazandım arkadaşlar.
Ya.
<laughs> Balkabağı arabasıyla yarışmayı ben kazanmış oldum.
Ya ben sana tüyo vermeseydim.
Ya, bence çok güzel ya. Evet bence de sen bana tüyoyu verdin, kaybettin. Ama çok güzel ya.
Evet.
Bunu iki kişi binemiyor herhalde değil mi?
Yok. Anne kabak zıpladığında kabak yana doğru açılıyor, bir şeyler var.
Nereye açılıyor?
Bak.
<laughs> Evet, bu güzel olmuş bence arkadaşlar.
<laughs> Hayalet toplayalım mı?
Bunu beğendim. Evet, hayaletleri de toplayalım.
Arkadaşlar ben 100 tane topladığım için yanımda hayalet yoldaşı var.
Evet, benim şimdi yandaşım 97 tane. 100 olması lazım.
Benim 203 tane.
Az kaldı. Benim de yandaşım olacak. <laughs>
Senin kaç? 90'larda mı?
Yandaşım olacak. Kaçma buraya. Yandaş buraya gel. Aa, aşağıya düştüm arkadaşlar.
Yandaş değil anne, yoldaş.
<laughs> Yandaş değil mi?
Yok değil.
Yandaş, yoldaş, yoldaş.
Anne. <laughs>
<laughs> Yondaş, yoldaş.
Annem yanlış söyledi.
<laughs> Tamam, yoldaşım olacak. Gel bakalım buraya hayalet. Bunlar da kaçıyor sürekli. Yakalamak da zor.
Evet ama balkabağı arabası çok hızlı gidiyor.
Şimdi evet ben de beğendim. Bunu beğendim.
Ay her yere giriyor.
Şimdi bu bayağı hızlı gidiyor arkadaşlar. Şu hayaletleri toplayayım.
Annem
Az kaldı. Yoldaşım olacak. <laughs> Hala yandaş diyor.
ışık hızında gidiyorsun.
99 ve 100. Oldu mu şimdi?
Tamam şimdi çıkartma açıldı.
Hı.
Hayalet yoldaşı, hayalet.
100 tane yakaladım. Hadi bakalım.
Geldi.
Geldi arkadaşlar. Nerede şimdi? Pet'te mi?
Giyinme yerinde.
Ha. Burada mı?
Ondan sonra ona bas. Ama paralı.
Aa, ben nasıl paralı ya?
Bak.
Tamam. Az para ya. Ha, arkadaşlar nasıl oldu?
<laughs>
<laughs> Benim de artık bir yoldaşım.
Evet, bu arada arkadaşlar annem bir tane birisiyle takas yaptı ve parlak neon doğan verdi.
Evet, Neon Doğan verdi bana. Arkadaşlar çok güzel hediyeler veriyorsunuz. Petler paylaşıyorsunuz. Takas yapıyorsunuz benimle. Çok mutlu oluyorum. Ayrıca YouTube yorumlarınıza da çok mutlu oluyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar bana da verin ya biraz.
Kocaman kalp atıyorum size. Çok hoşuma gidiyor yorumlarınız. Desteğiniz için çok teşekkür ederiz.
Arkadaşlar bana da biraz pet verin ya.
<laughs> Ben sana veririm.
Annem bana vermiyorsun.
<laughs> Evet, şimdi başka bir oyun daha oynayalım. Belki kazanırız bu sefer.
Tamam.
Kaba aldık ama kabak arabasını.
Oh. Jet gibi. <laughs>
Arkadaşlık isteği gönderdi. Şimdi burada da 11 beğenim varmış. Biraz az ama.
Gel. Benim kaç beklemem lazım? Nereden mi?
Dur şundan bir inelim.
Benim 78 tane. Hadi gel. Tak.
Evet arkadaşlar. Şimdi bir oyun daha oynayalım. Son.
Benim 78 tane beynim var. Aa, ben giremiyorum.
Senin bayağı beğenin var, evet.
Ha, girdim.
Hadi inşallah arkadaşlar bu sefer kazanırız umarım.
Kim beğendi? Evet, inşallah.
Kazanınca güzel oluyor çünkü.
Ha, anne bir anda seni göremedim, korktum. Tamam, şimdi bu sefer kazanacağım. Bu sefer o şey...
Ay, şunun gülüşü de çok güzel ya.
<laughs> Değişik bir
Bu çok hoş olmuş. Hadi başladı galiba.
Bebek gibi gülüyor.
Evet.
<laughs> Anne.
Ah, şurada bir tanesi.
Oh dedim.
Hemen buldum birini.
Ben hemen bulamadım hiçbirini.
Buldum.
Çok yakın.
Çok yakındaymıştı bu arkadaşlar. Çok şanslıyım. Tamam, şimdi şu tarafa doğru gidelim.
Bana az önce canavar çok yakındı.
Aa, burada da var.
Ya yok artık ya.
Burada da var. İkinciyi buldum. İkinci kitap bu.
Anne çok şanslısın. Bak bu sefer ölme.
Evet.
En güzel oynayanımız sensin.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Tamam, inşallah ölmem bu sefer. Ama bu sefer hızlı topladık bakalım inşallah. Bozmazlarsa. Aa, bir tanesinin elinde daha var.
Benim elimde.
Arkadaşlar geliyor galiba.
Anne oraya doğru gidiyordu en son.
Ha. Aha, burada. Burada arkadaşlar.
Dikkatli ol, sakın üzerine gitme.
Merhaba, merhaba. Aa!
Ya merhaba merhaba.
<laughs> Merhaba, merhaba derken aldı beni merhaba.
Evet.
Neyse olsun, bir tane kitap kaldı.
Yani.
Bence onu da toplayabilirsiniz. İki kişi ölmüşüz bu arada. Hadi Meva, göreyim seni.
Ha, göremiyorum. Yani görebiliyor muyum?
Hadi Meva. Yaparsın, kazanırsın sen, alırsın onu. Nerede kitap?
Ay beynim döndü şu odalar.
Evet, odalar bende hala çok karışık geliyor. Göstermiyor mu nerede olduğunu?
Hayır, sonuncuyu kız aldı.
Şu an, evet şu an. Ha, birisi aldı.
Koş.
Kaç Meva.
Nerede?
Arkanda. Eyvah. <laughs> İkinizin de arkasından sana takıldı. Kaç. Kaç Meva. Kaç.
Ya.
Olamaz. Hadi.
Ya.
Hadi. Şu arkadaşımız bari koysa kitabı.
Fantastik Leon.
Hadi gayret olacak bence ya. Bence yapabilirsiniz.
Bir türlü bulamadım. <laughs> Ya ben nasıl öldüm? Bak yanımdan biri geliyordu.
Evet. Eyvah, bunu da yakalayacak bence.
Bence.
Hadi. Az kaldı.
Hadi Fantastik Leon.
Nerelere girdin?
Saklanıyor kız.
Saklanıyor arkadaşlar. Bakalım olacak. Hadi ya. Çok az zamanımız kaldı.
Evet 57, 56, 50.
Gitmedi de orada duruyor.
Fantastiği aslında çok uzak.
Hadi çık.
Birini daha yedi.
Çık çık çık. Çıkmıyor. Hadi.
Şu huysuz bir ya.
Hadi ya. Koş koş koş.
Yaparsın, gururumuzsun, hadi.
Çabuk çabuk. <laughs> Çabuk ol. Ah çok gezindi ya. Çok gezindi.
Sivrisinek gibi geziniyor ya.
Olmadı arkadaşlar. 20 saniye kaldı. Olmadı.
Başaramadım. Al süre gidiyor.
Ben bu sefer olur demiştim ama olmadı ya.
Orada duruyor.
Üzüldüm şimdi. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Biz kazanamadık. Umarım siz kazanırsınız. Bu arada tekrar çekiliş yapacağım yakında arkadaşlar.
Al işte. Evet.
Videolarımızı izlemeye devam edin. Evet. Yine biz kazanamadık.
Çekiliş olacak.
Canavar kazanmış oldu.
Ha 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 diye.
Neyse oyunu da görmüş olduk hep birlikte.
Evet. Arkadaşlar ha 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 diye gülüyor.
<laughs> Evet.
Çok az para verdi bana.
Maalesef. Bana da az para verdi. Çünkü bugünkü...
Bana 72 lira verdi. Onu düşün.
Evet. Arkadaşlar. Bu videomuz da böyle olsun o zaman.
Ben de bilmiyorum.
Umarım videomuzu ve oyunumuzu beğenmişsinizdir.
Evet. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanallarımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.